Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır ev yapımı baklava tarifiyle geldim. Havuç dilimi baklava nasıl yapılır? Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Baklavanın hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 1 su bardağı su, kullandığım su normal içme suyu, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Benim kullandığım yumurta biraz büyük olduğu için 1 adet kullandım. Eğer sizin kullanacağınız yumurtalar küçük ise 2 adet kullanabilirsiniz. Limon tuzu yerine 1 yemek kaşığı limon suyu ya da 1 yemek kaşığı sirke kullanabilirsiniz. Malzemeleri ekleyip şöyle biraz karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra azar azar unu ilave edip şöyle spatula ile biraz toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamur için ben toplamda 4 su bardağı un kullandım ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamurun kıvamının ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerinde de yaklaşık 5 dakika kadar yoğuruyorum. Baklava yaparken iyi bir sonuç alabilmemiz için gerçekten hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Masanın üzerinde de yaklaşık 5 dakika yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve üzerini kapatıp hamuru 1 saat kadar dinlendiriyorum. Yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdiğim hamuru yoğurma kasesinin içerisinden alıp unladığım tezgahın üzerinde tekrar biraz toparladıktan sonra 7 eşit bezeye bölüyorum.
7 eşit beze yaptığım hamurları bolca nişastaya bulayıp şöyle parmaklarım ucuyla bastırıp ikili bir şekilde üst üste diziyorum. Nişastaya buladığım hamurları yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açtığım hamurları bir tabağın içerisine alıyorum ve hepsinin arasını nişastaya bulayıp üst üste gelecek şekilde diziyorum. Ben bugün baklavayı mısır nişastası ile açıyorum ama tabii ki de sizler isterseniz buğday nişastası ile de açabilirsiniz, hiç fark etmez. Bütün hamurları aynı şekilde açıp aralarını bolca nişastayı buladıktan sonra üzerine bir poşet kapatıp yaklaşık 2 saat kadar dinlendiriyorum. Benim zamanım olmadığı için sadece 2 saat dinlendirdim. Eğer sizin zamanınız varsa bu süre 3 saat, 4 saat, hatta bir gece önceden de yapıp bekletebilirsiniz. Gerçekten dinlenen hamur daha güzel açılacaktır. Hamuru dinlendirirken ben sobalı evde oturduğum için ben mutfakta dinlendiriyorum. Dolaba koymadım. Eğer siz doğalgazlı evde oturuyorsanız, eğer mutfağınız da sıcaksa buzdolabında bekletebilirsiniz. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben baklava yaptığımda eğer yaz ayındaysak dolapta bekletiyorum ama kışın mutfakta normal tezgahın üzerinde dinlendiriyorum. Baklava yufkası açarken bir püf noktada mutlaka kapınızı, pencerenizi kapatmanızı tavsiye ederim. Baklava yufkası çok çabuk kuruyabiliyor. O yüzden hava almaması ve hızlı bir şekilde açılması gerekiyor. Hamur açarken yırtılmalar olabilir. Kesinlikle endişe etmeden hızlı hızlı açmaya devam edelim.
Siz izlerken bana yorumlarda çok gelen soruları bu videoda yanıtlamak istiyorum. Sizden gelen en çok sorulardan bir tanesi de sizin bu yaptığınız baklava hamurunun içerisinde neden süt, yoğurt vesaire yok? Evet, benim bu hazırladığım hamur Antep baklavasının hamuru. Kesinlikle Antep baklavasının hamurunun içerisine süt, yoğurt, yağ girmez. Bunu da buradan açıklamış olayım. Evet, siz nasıl açtığımı tam görün diye ben birinci hamurun açışını bayağı bir uzun tuttum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hamuru sadece 2 saat dinlendirmeme rağmen çok güzel açılıyor. Dediğim gibi hamuru açarken yırtılmalar olabilir. Ben özellikle açarken tırnağım geçip yırtılabiliyor. Açtığım hamurun üzerine yapışmalar olmaması için biraz nişasta serpip yedek oklavama sarıp kaldırıyorum. Eğer sizin yedek oklavanız yoksa açtığınız yufkaları bir savanın üzerine ya da sofranın üzerine serin ve üzerini örtün ki kuruma yapmasın. Baklava yufkası hassas olduğu için çok çabuk kuruyabiliyor. Eğer ki yedek oklavanız var ama biraz yavaş açıyorsunuz, o şekilde de ya birbirine yapışabilir ya da kuruyabilir. Üst üste serdiğiniz yufkaların arasını öncelikle biraz nişasta serpin ve daha sonra yedek oklavaya sardığınız yufkaların üzerine bir bez örtün. O şekilde kuruma yapmayacaktır. Sizlerden gelen en çok sorulardan bir tanesi de açtığınız zemin mermer mi? Hayır, bu benim evimin masası. Masanın üzerinde açıyorum. Evet, bütün yufkaları aynı şekilde açtıktan sonra yedek oklavaya sarıp kaldırmıştım. Üst üste gelecek şekilde hepsini masanın üzerine seriyorum. Eğer siz bu kadar büyük yufka açamam diyorsanız bezi sayısını çoğaltıp daha küçük yufkalar açıp yapabilirsiniz.
Evet, bütün yufkaları aynı şekilde açıp üst üste gelecek şekilde serdikten sonra 35 santim genişliğinde tepsimi yufkaların tam ortasına alıyorum. Ve tepsinin genişliğinden yaklaşık 1 santim daha büyük kesiyorum. Bu kestiğim parça baklavanın yüzlüğü diyoruz. Yüzlüklerini çıkartıyorum. Kenardan çıkan parçaları da gelişigüzel bir şekilde kesiyorum. Baklavanın yüzlüklerini ince oklavama üst üste gelecek şekilde sarıyorum. Yufkaları tepsiye dizmeden önce tepsinin altını fırça yardımı ile biraz yağlıyorum. Sade yağ, bilmeyenler için söylüyorum, tereyağının özü saf yağ oluyor. Genelde Antep baklavası sade yağ ile yapılır. Ve gerçekten baklavaya ayrı bir lezzet ve tat veriyor. Evet, bu arada tepsinin en altına ayırdığım yüzlüklerden bir tanesini serdim ve daha sonra yufkanın kenarlarından çıkanları gelişigüzel bir şekilde diziyorum. Kenardan çıkan parçaların yarısını tepsinin altına diziyorum. Baklavanın alt katını tamamladıktan sonra tam ortasına gelecek şekilde çektiğim cevizi ekliyorum.
Ben bugün baklavayı cevizli yapıyorum ama tabii ki de sizler isterseniz Antep fıstıklı, fındıklı yapabilirsiniz. Cevizi ekledikten sonra şöyle fırça yardımı ile biraz cevizlerin üzerine sade yağ gezdirdikten sonra tekrar kalan yufkaları seriyorum. Kenardan çıkan parçaları hepsini tepsiye serdikten sonra üzerini biraz sade yağ gezdirdim ve yüzlükleri tek tek gelecek şekilde seriyorum. Ve her yüzlüğü serdikten sonra üzerini biraz fırçayla şöyle yağ serpiyorum. Bu aşamada biraz hızlı olmamız gerekiyor. Aksi takdirde üzerine serdiğimiz yüzlükler kuruyabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Yüzlükleri serdikten sonra bir bıçak yardımıyla kenarlarını düzeltiyorum. Ben kenardan çıkan fazlaları kesmiyorum. Zaman kaybıdır. Biz o parçaları keserken yufkalar kuruyabilir. Şöyle bıçakla alta doğru iteliyorum. Ve daha sonra keskin bir bıçak yardımı ile dilimlere bölüyorum. Dilimlere bölerken karşılıklı olacak bir şekilde üçgen yapıyorum. Ve o üçgenleri de 16 eşit parçaya bölüyorum. Evet, size baklava yaparken bir püf noktadan daha bahsetmek istiyorum. Baklava yaparken pişirmemiz gerçekten ama gerçekten çok önemli. Her baklava ayrı bir şekilde pişer ve ayrı sürelerde pişer. Ben size bu baklavayı nasıl pişirdim ondan bahsedeyim. Daha önceden ısıttığım 150 derecelik fırında tam bir saat kadar fansız bir şekilde pişirdim. Ve daha sonra fanını açtım. 10 dakikada o şekilde pişirdim.
Baklavayı pişirme yöntemi baklavanın çeşidine, sizin fırınınızın ısısının derecesine göre değişiklik gösterebilir. Sizler bu süreyi kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ama size şöyle söyleyeyim, kesinlikle ama kesinlikle baklavayı yüksek derecede pişirmeyin. Yüksek derecede pişen baklava üzeri kızarır ve içi kesinlikle pişmez ve hamurlaşma olur. Bu arada ben de erittiğim 250 gram sade yağını baklavanın her tarafına gelecek şekilde döktüm ve tepsiyi şöyle çeviriyorum ki yağ her tarafına gelsin. Baklavamızda kullandığımız yağın kesinlikle sıcak olmaması gerekiyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, baklava pişerken ben de bu arada şerbetini hazırlıyorum. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 5 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su ekliyorum. Şekerle suyu ekledikten sonra çeyrek limonu şöyle biraz 1-2 damla damlattıktan sonra limonu da içerisine ekliyorum. Limonu isterseniz önceden, isterseniz de şerbet kaynadıktan sonra ekleyin, hiç fark etmez. Şerbeti yaparken kesinlikle şeker eriyene kadar başından ayrılmıyorum ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum ve daha sonra kaynamayı bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve yaklaşık 30 dakika kadar kaynattım. Şerbetin tam kıvamının nasıl olduğunu anlayabilmemiz için şöyle kepçeden dökün ve en son damla çok ağır bir şekilde damlıyorsa şerbetimiz olmuştur. Kıvamını da bu şekilde anlayabilirsiniz. Evet, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de biz baklava yaptıktan sonra şerbeti şekerleniyor. Evet, size bu videomda şerbetle ilgili de bir püf nokta vereceğim. Evet, bu yöntemden sonra kesinlikle ama kesinlikle baklavanızın şerbeti şekerlenmeyecektir. İsterseniz bu şekilde kaynadıktan sonra içerisine bir fiske tuz atın. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemde tam şerbet kaynadı, ocağın altını kapattınız. Yarım çay bardağı suyu, normal soğuk suyu şerbetin içerisine ekleyin. Ve suyu ekledikten sonra şerbeti ocaktan alın. Kesinlikle şerbetiniz şekerlenmeyecektir.
Evet, yaklaşık 1 saat 10 dakika 150 derecede ısıttığım baklava çok güzel kızardı, sizin de gördüğünüz gibi. Ve şerbetini dökmeden önce ocağın üzerine alıyorum. Şöyle biraz altında pişirdikten sonra ikisi de sıcak bir şekilde döküyorum. Evet, burada videonun sesini açtım ve cızırtıyı sizler de duyuyorsunuz. Şerbetini döktükten sonra yaklaşık 3-4 saat kadar dinlendirelim. Evet, ben yaklaşık 2 saat kadar dinlendirdim ve en son Antep fıstığıyla süslüyorum. 2 saat dinlendirmeme rağmen gerçekten şerbetini tamamen çekmişti. En son bir bıçak yardımı ile dilimlerin üzerinden geçiyorum. Evet, baklavanın ne kadar güzel ve kat kat olduğunu sizler de görüyorsunuz. Evet, bu videomda elimden geldiği kadar baklava yapımını tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. O yüzden uzun bir video oldu. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Gerçekten bu baklavayı yiyen hazır mı yoksa ev yapımı mı olduğunu kesinlikle anlamayacak. Evet, en sonda biraz üzerine Antep fıstığıyla süsledikten sonra videonun sesini açıyorum.
Evet, kat kat çıtır çıtır havuç dilimi baklava bu şekilde servise hazır. Siz baklavanın güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.